Evet, tam sağ yaptık ve parka başladık. Gelelim. İlk önce gözümüz burada. Dubayı kurtardıktan sonra önümüze bakıyoruz. İp gibi olunca duruyoruz. Şurası şöyle ip gibi olduğunda durduk. Bunu sol aynadan da anlayabilirsiniz. Önünüze bakarak da anlayabilirsiniz. Sol aynanızı indirerek de anlayabilirsiniz. Genelde adaylarıma sol aynayı aşağıya indirerek anlatıyoruz. Parkımız bitti mi? Bitmedi. Direksiyonu düzlüyoruz. Çünkü içeri düz gireceğiz. Bir buçuk tur yapacağız. Şurası iki defa aşağıya indiğinde direksiyonumuzu düzlüyoruz. Geri geri gelmeye devam ediyoruz. Yan taraftaki duba omuz hizamıza geldiğimizde arabamız parka oturmuş oldu. Parkımız geçerli. Park oldu talimatı aldıktan sonra çıkış işlemi yapabiliriz. Çıkarken istediğimiz kadar hamle hakkımız var. Yeter ki dubalara ve çizgiye temas etmeyelim. Yine L şekilde buradan çıkış yapacağız. Sinyalimizi verdik. Çıkışımızı yapıyoruz. Şuraya şu şekilde ayar yaparsanız eğer, dubayı şu şekilde kapı kolunun doğrusuna aldığınızda durup tam sağ yapıp çıkarsanız dubalara çarpma riskiniz de ortadan kalkmış olur. Dubayı kurtardı. Buradan bakıyorum. Dubayı kurtardı. Burada bu şekilde durduk. Evet. Komisyon hocalarımızı burada arabaya alıyoruz. Aynamız bozuksa sol aynamızı düzeltiyoruz. Sinyalimizi verdik. Yolu en arkadan kontrol ettik. Yola çıkış işlemimizi yapıyoruz. İleride yirmi beş metre geri geri gelme alanımız var. Hemen burada sağ sinyalimizi tekrardan verdik sağ tarafa yaklaşacağımız için. Dubaları geçer geçmez içeri giriş yapıyoruz. Beyaz çizginin sağ tarafından gidiyoruz. Öndeki sarı çizgiyi dört lastik geçince duruyoruz. Buradan da aynadan da kontrolümüzü yapabiliriz. Sarı çizgiyi dört lastiğimiz geçti. yirmi beş metre geri geri geleceğiz. Vitesimizi geri aldık. Gözümüz sol aynada olsun. Beyaz çizgiyi takip edelim. Beyaz çizginin hep yanında olalım. Sarı çizgiye kadar hakkımız var. Ee, geri gelirken arabayı sağa kaçırdım, sola kaçırdım, dur bir ileri alayım deme hakkımız yok. Evet, geri geri gelmeye başladık. Gözümüz sol aynada. Beyaz çizgiyi hep takip ediyoruz. Sarı çizgi bitince sol aynadan gözümüzü sağ aynaya alalım.